Merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle PUBG videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar. En son birinci olmaya çalışmıştık herhalde. Yapamadık ama bu sefer arkadaşlar, bu sefer birinci olmaya değil. Bu sefer 8 leşi geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu sefer Godzilla ve Hong Kong'un yanına gideceğiz. Ne var? Nasılmış? Onları göreceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar, kendime buradan bir kamera açayım diyorum. Böyle. Oldu mu bilmiyorum. Görünüyor muyum? Belli değil. Ne arkadaşlar, kameramı kapatayım. Neyse. İlk başlayalım. Tamam. Peki. Bundan başlayalım arkadaşlar. Livik. Oradaki Livik'teki canavarın yanına gideceğiz arkadaşlar. Ne yapıyor? Nasıl oluyor yani? Dün çekmiştim videosunu ama gitmedim. Birinci olmaya çalıştık. Bugün Godzilla ve onların yanına gideceğiz arkadaşlar. Evet. Açılmasını bekliyorum şu an. Sesim az geldiyse özür dilerim arkadaşlar. Biraz yani uzaktan konuşuyorum. Kendim duyuyorum ama siz duyar mısınız bilmiyorum. YouTube'a şimdi atıyorum videomu. Sadece yani adımı yazsanız yeter. Eren Sarı Aralık ve bu Eren Sarı boşluk ve boşluk 00 ve 2 arkadaşlar. Eğer bu adımı yazarsanız beni bulabilirsiniz. Bir 20.000 like, bir de video bir 20.000 like ve abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. 20.000 like gelmesini istiyorum. Ben güveniyorum size. Hadi bakayım, yapıştırın. Evet arkadaşlar. Takip etsinler bizi.
Biz korursak biz buraya gideceğiz. Evet arkadaşlar, biz buraya gideceğiz. O canavarın yanına ne varmış ne yokmuş nasılmış değilmiş. Onu göreceğiz arkadaşlar. Buraya bir inelim. Evet. Orada. Gördüğüm gibi. Evet. Evet. Orada bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani böyle bir şey. Birazdan canlanacak herhalde. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bir şeyler olmaya başladı. Buradan bir loot yapmalıyız. Evet arkadaşlar, Scarlet'in URP'yi almak zorundayım. Mermisi daha çok. Ama şey bulursak M16 onu kullanabiliriz. Evet. Şimdi bir bakmalıyız. Ne olmuş? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yerinden kıpırdamadı. Bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey. Değişik yani. Bilmiyorum. Böyle. Değişik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uyandı. Gördüğünüz gibi. Biraz korkutucu olabilir. Ama korkmayın arkadaşlar. Zarar vermiyor herhalde. Ben de bilmiyorum. İlk defa geldim. Arkadaşlar Scarlet'i URP yerine alalım. Çünkü mermisi vardı. Biraz da yavaş alıyor. Neden bilmem. Videodayım diye mi? Kaydediliyor diye mi? Dün videomu izleyemediyseniz şey içindir arkadaşlar. Yeni video hani ilk çektiğim video bugün ikinci PUBG videom olacak. Arkadaşlar ben bu işlerden pek anlamazdım ama yani biraz şey oldu. Artık buradan gidelim isterseniz. Evet, canlanıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Canlanıyor, sonra kendini bırakıyor. Bilmiyoruz. Burada kalıyor makina. Evet arkadaşlar, buradan gidebiliriz. Biraz loot yapıp evlerin içine bakıp
I need a scope.
yani gidebiliriz işte. Böyle bir şeymiş. Şimdi ise muhteşem bir adam öldürme tarzı. Yani bugün çok fazla leş yapmaya çalışacağız. Bilmiyorum, bir desteğini basacağız. Yani bir grubun içine girip onları laşlamaya çalışacağız. Muhteşem olacak arkadaşlar. Videomu izlerseniz çok çok teşekkür ederim. Yani sonuna kadar izlerseniz bir de bir beğeni yani. Bir beğeni arkadaşlar. 20.000 like gelsin bu video. Hadi bakayım 20.000 like. Daha demin de dedim. Çok lazım bana bu abonelikler ve beğeniler. Çünkü daha yeni başladım. Durumumuz biraz sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden her neyse <clears throat> devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. M416 bulursak falan alırız. Bilmiyorum, bu taraftan gideriz birazdan. Neyse. Şimdi sardıracağım da videoyu çektikten sonra. Ama sardırma şeyim yok o yüzden. Ben öbür YouTuber'lar gibi değilim. <laughs> Yani <laughs> ben konuşmayayım en iyisi. Loot yapalım.
Search for vehicles. Watch out.
Evet arkadaşlar.
Enemies ahead.
Şimdi biri silah sıkmaya başladı. Onun yanına gideceğiz.
Watch out.
Evet arkadaşlar. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Her yerde olabilir. Gördüğünüz gibi domuz uyandı. Evet arkadaşlar, buradan gidebiliriz artık. Araba görmüştüm bir tane garajda. Onu alabiliriz. Evet, buradaydı. Arkadaşlar kıyafetim kötü veya iyi yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni kıyafet al veya değiştir. Böyle böyle bir kombin yap. Hani diyebilirsiniz arkadaşlar. Buna hiçbir şey demem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 numara gidiyor. Biz de ona bineceğiz. Evet arkadaşlar, sıkmaya başladılar. Bu evin içine girelim. Geliyorduk kes.
Watch out!
Arkadaşlar bugünkü amacıma ulaşamadım. Çok kötü gitti bu elimiz. Lütfen çıkmayın. Son bir maç daha yapmak istiyorum. Çok kötüydü bu elimiz. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Bonus atlayacağım veya midiste yine. Bu sefer. Evet arkadaşlar. Oo. Bunu bilmiyordum. Bir deneyelim arkadaşlar. Bu video için girmemiştim ama yeni bir şey gelmiş. Bir deneyelim bakalım. Ne oluyor ya?
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination. We thank the Inhuman Labs and Adventurers for providing us intel about this area. Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Ya gemi değil. Nasıl yani?
Hold on, the energy detection device is responding. Maybe our mission will end sooner than we expected. Eyes at 1 o'clock. A large energy source has been detected. Prepare to observe it up close. Wait, look ahead. Something is wrong. The carrier is under attack. Drop the anchor and stand by. Oh, God. It can't be Godzilla. What on earth is that? It's coming our way. Attention passengers. Emergency safety measures have been activated. Soldiers, report to your stations.
Arkadaşlar tam olarak ben de anlamadım.
I repeat, to your stations.
Çok ses var.
It's on the right side.
Bilmiyorum nedir ne nesidir. Dinozor var ama biz burada ne yapacağız?
Mechagodzilla! Code Red! Take cover!
Permission required to deploy anti-ballistic missiles.
Permission granted.
Weapons activated. Permission required to activate self-defense mode.
Granted. Everyone, take up arms and prepare for battle. Watch out for those drones. Knock them down to reduce the pressure of their attack. Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination. They're coming again! Intercept them!
Focus on where it glitters. That could be its weakness. Hold on! Keep shooting! The carrier's engine has failed and can't be started. All soldiers cover the evacuation of our passengers. Danger! Avoid its beam attack!
Monarch is in critical alert. Activating evacuation measures. Chopper in position. Please evacuate immediately.
Is everyone okay? Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet. What? Wait. Is it gonna fire a beam at us? Godzilla? It's Godzilla!
Godzilla.
It's saving us! Another beam?
Arkadaşlar tam olarak anlamış değilim ama lütfen bu videomu buraya kadar izlemiş olun.
Watch out! Unbelievable. We're still alive! It's Kong! Huh. Godzilla and Kong saved us! Are they drawn by that colossal heap of metal? Those drones are getting on my nerves. Let's take care of them with our gatling. That's how you do it! All right! Nice job, Godzilla! Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick. Just that this is an opportunity of a lifetime. Shouldn't we stick close to watch their last stand? Watch out! Hey, you doing okay? Technology of this aircraft is one of its kind. I wonder who came up with it. Drones incoming. It's all up to you, my friend.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şeye benziyor. Lütfen helikopter çıkarsa siz de yapın. Çok muhteşem yani. Çok güzel bir şey.
Be careful!
Değişik.
Kong saved us again. I hope that he's all right.
Oh, what a sight! I'm speechless. Pay attention to the body of Mechagodzilla. The spot that emits the red beam is its weakness. Now's the time. Fire! Good job. Continue the great work. Bullseye! Mechagodzilla is weak.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şey. Bu videoyu burada çekeceğim hiç aklıma gelmezdi. Gerçekten güzel arkadaşlar.
All right, guys, it's time to leave. That was totally a peaceful observation and tracking. I hope that the info we collected is useful.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Otherwise, sacrificing the ship. What a loss.
Arkadaşlar çok değişik oldu. Aynı oynamış gibi arkadaşlar. Siz de deneyin. Siz de yapın. Arkadaşlar ben videoyu buranın sonunda bitireceğim. Tam istediğim gibi olmadı. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Lütfen girin ve deneyin arkadaşlar. Acayip bir şey. Ama ben de gitti. Sizde gitmediyse, helikopter varsa hala deneyebilirsiniz. Ben buna bir basacağım. Evet arkadaşlar, burada da helikopter oluyor. Buraya da basıp girebilirsiniz. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi.